Hayatın haritası, doğru ve yanlışın anlaşılması. 6. Doğruların ve yanlışların, faydalı ve zararlı şeylerin öğrenilmesinde toplumun bütün kesimleri farklı sorumluluklar taşımaktadırlar. Her birimin vazife ve sorumlulukları çok farklıdır. Her birinin vazifelerini layıkıyla yapması halinde bu tehlikeden kurtulmamız mümkün olabilir. Bunun için iki neslin çok iyi yetiştirilmesi şarttır. Bu hizmetlere öncelik verilmelidir. En iyi şekilde ifa edilmesi için azami ihtimam gösterilmelidir. Masraftan kaçınılmamalıdır. Maliyet sebebiyle ihmal ve gecikme yapılmamalıdır. Fert ve müessese olarak azami fedakarlıklar gösterilmelidir. En büyük, en önemli sorumluluk Diyanet İşleri Başkanı'na aittir. En kısa ifade ile dinimizin hayatı tanzim eden emirlerinin ve tavsiyelerinin kolay anlaşılmasını sağlayacak hutbeler ve vaaz konuları hazırlanarak bütün camilerde ve mescitlerde bunların anlatılması sağlanmalıdır. Bu hizmetleri ifa edecek din görevlilerinin öğrenim, eğitim ve tekamülleri için her türlü tedbirler süratle alınmalı ve tatbik edilmelidir. Din görevlileri için yeni bir hizmet anlayışı tarifi yapılmalıdır. Bu anlayışın yerleşip gelişmesi için kontrol müeyyidesi ve taltif sistemleri belirlenmelidir. Kendini farklı ve üstün gören, cemaatten hürmet ve hizmet bekleyen, cemaatle kaynaşamayan, cemaate yeni ve farklı hizmetler sunamayan, mesaisinin tamamını din hizmetlerine veremeyen görevliler vazifeden bir plan dahilinde el çektirilmelidir. Yerlerine yeni ve gelişmiş bir hizmet anlayışıyla yetişenler getirilmelidir. Her hali ile örnek olabilecek iyi bir öğrenim ve eğitim ile yetişmiş, şevkli, gayretli, fedakar din görevlileriyle İslamiyet'in doğru öğretilmesi sağlanmalıdır. İkinci büyük sorumluluk, devlet idaresini üstlenen makam sahipleriyle liderlere düşmektedir. Eğitim hizmetleri için imkanların el verdiği azami kaynak ayrılmalıdır. Eğitim seferberliği ilan edilmelidir. Eğitimin kalitesi bütün devlet birimlerinde yükseltilmelidir. Eğitim öncelikli hizmet haline getirilmelidir. Bütün liderler ve bütün makam sahipleri ve bütün yetkililer bu bölünmüşlüğün, bu kutuplaşmaların giderilmesi için gerekli olanları tespit edip bunların gereklerini yerine getirmeyi asli bir mükellefiyet olarak kabul etmelidirler. Bilhassa kötü örneklere ve haksız icraatlara son verilmelidir. Milletin güvenini kazanarak, güzel örnekler vererek, bu konuda fedakarlıklar yaparak birlik ve huzurun sağlanmasına yardımcı olmalıdırlar. Aile büyüklerinin vazifesi. Bu konuda ailelerin gerekli bilgilerin çocuklara öğretilmesinde bilhassa 4 yaşından başlayarak özel tedbirler almaları, çocuklara öğrenmeyi sevdirecek ve kolaylaştıracak metotlar bulmaları gerekir. Hikaye kitapları okuyarak, okunanları ve anlatılanları karşılıklı konuşmalarla tekrarlayarak hafızalara iyice yerleşmeleri sağlanmalıdır.
Gıda ve beslenmeye gösterilen ihtimam bu konuda da gösterilmelidir. Bir arkadaş gibi hareket ederek, güzel davranışlar sergileyerek, güzel örnekleri nazara vererek çocuklara yardımcı olunmalıdır. İlahiyatçı bilim adamlarının yapması gerekenler. Dinin hayatı tanzim eden emir ve tavsiyeleri, meslek ve yaş durumları dikkate alınarak yardımcı ders kitapları ve bilgi rehberi mahiyetinde asrın idrakine uygun bir muhteva ile kolay ve anlaşılır bir üslup ile hazırlanmalı, gerekli hallerde bedelsiz olarak ihtiyaç sahiplerine dağıtılmaları sağlanmalıdır. Bunun için heyetler kurulmalı, hizmet müesseseleriyle müşterek çalışma imkanları araştırılmalı ve bulunmalıdır. İhtiyaç sahiplerinin İslamiyet'i doğru ve kolay şekilde öğrenmeleri, anlamaları ve yaşamaları için tedbirler alınmalıdır. Bu faaliyetlerde kar gayesi güdülmemeli, karlılık yerine hizmet gayesi öncelikli konu olmalıdır.